Merhaba babayı, bugün nasılsın?
Ho ho Piko! Umarım sen de benim kadar kendini iyi hissediyorsun. Bugün neler var bakalım?
Bugün mevsimler günü babayı.
Bugün ne kadar güneşli ve güzel bir gün. Fark ettiniz mi çocuklar?
Hey, o zaman hadi hep beraber nehre gidelim.
Senin koca kuyruğunda bize yer kalacağını sanmam koca kuyruk.
Biliyor musunuz, ben bu adayı hep güneşli bahar aylarında gördüğümü fark ettim.
Kış uykusunun yattığını farkında olmadığını söyleme bana dobiş ayı.
Ben kış aylarında hep daha sıcak yerlere yelken açmak isterim.
Ama küçük deniz bilginle ancak adanın diğer tarafına kadar gidebilirsin denizci.
Bazı kuşların yaptığı da bu. Sonbaharda güneşli ve sıcak yerlere göç ederler.
Yani kıştan kaçmak için sonlara mı gelir? Bu yaptıkları çok aptalca bir şey.
Sonbahar dedi alligator. Yazdan sonra dünyanın bazı yerleri daha soğuk olur. Ağaçlardan yapraklar dökülür.
Sen kuşların da yapraklarla beraber düştüğünü mü söylüyorsun yani?
Vakit geçiyor Doremi. Neden bize ilk bilmeceyi göstermiyorsun?
Bilmece zamanı patron, bilmece zamanı.
Senin için zor zamanlar başlıyor yaşlı kertenkele, çünkü bilmecem geliyor.
En iyi yüzen kuyruğun gelsin. Bu sefer hazırlıklıyım.
Burada üçü birbirinin benzeri altı resim var. Onları şimdi ters çevireceğim. Sonra birini sizin için açacağım. Onun benzerini bulabileceğini sanıyor musun?
Sanmıyorum. Çünkü bulabileceğime eminim.
O kadar emin olma ve dikkatli bak yaşlı kertenkele.
Şimdi söyle bana, bunun benzeri nerede? Bence bir kere olsun parmaklarınla oynayacağına düşünmeye çalışmalısın yaşlı kertenkele. Belki bir işe yarar.
Bu sözleri söylediğine pişman olacaksın küçük kuyruk. Çünkü ben buldum.
Öyle mi? O zaman hangisi?
İşte bu.
Sizce bu doğru cevap mı arkadaşlar?
Cevap dört numara.
Gördün mü küçük kuyruk? İşte ben buna düşünme derim.
Peki arkadaşlar, şimdi kim neyi buldu bilmecesine ne dersiniz bakalım?
Harika bir fikir Piko.
Harika bir fikir patron, harika bir fikir.
Tamam, hadi oynayalım o zaman.
Hadi Piko, bize bilmeceyi göster.
Tamam, işte geliyor. Hadi Galile Galileo ile tanışalım. Çok önemli bir gök bilimci. O bilim için çok önemli bir şey icat etti.
Çok önemli ne? Sana kaç defa anlamadığım kelimeleri kullanma demem gerekecek ha? Söyle bana.
O zaman hiç konuşmaman gerekir. Çünkü sen hiçbir şey anlamıyorsun yaşlı kertenkele.
Her neyse. Bana bir gökbilimcinin ne olduğunu söyler misin? Aşçıbaşı gibi bir şey mi?
Gökbilimciler yıldızlar, gezegenler ve galaksilerle ilgilenir Alligator. Onun keşfettiği resmin içinde ne olduğunu bana söyleyebilir misiniz?
Resmi bir daha görebilir miyiz Piko?
Bana kalırsa bu adam aynı zamanda bir şair ve tüyle yazmayı keşfetti.
Saçmalama yaşlı kertenkele. Tüyün yıldızlar ve gezegenlerle ilgisi nerede?
Bilmiyorum. Belki de yıldızlar ve gezegenler hakkında şiir yazıyordu.
Bulabildiniz mi arkadaşlar? Çok kolay, öyle değil mi?
Benim gördüğüm sadece tüy. Burada başka bir şey söylemeye değer bir şey yok.
Yaşlı kulaklarım sıkılmaya başlıyor Piko. Bize cevabı söyler misin?
Tamam. O bizim teleskop dediğimiz aleti icat etti. Teleskopla uzayda neler olduğunu biraz görebiliriz.
Neden bunu yaptı? Gökte kaç tane yıldız olduğunu hesap etmek için mi? Çünkü teleskop yerine hesap makinesini kullanabilirdi.
Hadi çocuklar, benim yapboz bilmece zamanı geldi.
Hadi gelin ve yapboz bilmecemi çözmeye yardım edin. Bitirmek için sadece tek parça kaldı.
O zaman gidip parçayı bıraktığın yerde aramalısın dağınık fare.
Ve sen de gidip beynini nerede bıraktığına bakmalısın yaşlı kertenkele. Çünkü görünüşe göre ona ihtiyacın olacak.
Şimdi resme dikkat edin çocuklar. Hangisi kayıp parça arkadaşlar? Bir numara mı, iki numara mı, üç numara mı?
Sanırım bu sefer bir dedektif tutmalıyız. Bu farenin kayıp parçalarından sıkıldım artık.
Sen her şeyden sıkılıyorsun tembel kertenkele.
Yanılıyorsun. Bu nehirse aşağı yukarı, yukarı aşağı yüzmekten asla sıkılmam, tamam mı? Asla sıkılmam.
Hadi bilmeceyi bir kere daha görelim.
Hadi görelim patron, hadi görelim.
Kayıp parçayı bulabilir misiniz arkadaşlar?
Evet, üç numara.
Sanırım gidip kendine bir büyüteç alsan iyi olacak çünkü kesinlikle cevap bir numara.
Sen de gidip kendine yeni bir şapka almalısın. Çünkü bu şapka görmene mani oluyor koca diş.
Bu bir büyüteç mi yoksa bir şapka mı patron? Bir büyüteç mi yoksa şapka mı?
Görünüşe göre bu ikisi tartışmayı bırakmayacaklar. Neden bize cevabı göstermiyorsun Pika?
İşte geliyor o zaman. Bir numara.
Gördün mü küçük kuyruk? Haklıydım. Gelecek sefere büyütecini getirmeyi unutma. Belki o zaman bir şansın olur. Pekala büyük denizci. Şimdi gölgedeki objeleri bulmanı istiyorum.
Çok kolay kertenkele, hadi görelim.
Hadi gölgelere bakalım patron, hadi gölgelere bakalım.
Pekala ukala farecik. Bu gölgedeki iki objeyi bana söyleyebilir misin ha?
Hmm, sanırım onlar iki bin bezelye tanesiyle bir şişe acı sos.
Senden cevabı bulmanı istedim farecik. Yemek yapmanı değil. Tekrar bir düşün.
Neden bilmeceyi bize bir daha göstermiyorsun Alligator?
Peki ama son defa, tamam mı?
Güzel, bu bir telefon kulübesi ve yüz elli sinek.
Hadi, sineklerin telefon kulübesinde işleri ne?
Bilmiyorum, belki ailelerini arıyorlar.
Vay canına! Aynı anda konuşan yüz elli sinek. Bu büyük ses çıkarır.
Vakit doldu farecik. Şimdi acı gerçekle yüzleşmeye hazırlan.
Hazır ol patron, hazır ol.
Ben hazırım McFly.
Pekala, işte cevap. Bunlar bir ceket ve bir şemsiye.
Hey, bu benim geçen hafta kaybettiğim ceket.
Kendi ceketini tanımadın mı sen? Ceketinle beraber gözlüklerini de kaybetmiş olmalısın küçük yavru.
Pekala arkadaşlar, şimdi birkaç tabloya bakma vakti geldi.
Resim yapma zamanı patron. Resim yapma zamanı.
Hayır McFly, biz sadece birkaç tabloya bakacağız.
Sanırım bugün kuşun pillerini değiştirdim Piko. Çok gevezelik ediyor.
Görünüşe göre sen ana hatta bağlısın. Pillerin hiç eskimiyor gibi.
Pekala arkadaşlar, ilk tabloyu görelim. Bunu Michelangelo yaptı. Gördüğünüz gibi karakterler çok realist ve renkler çok parlak ve güzel.
Çok güzel patron. Çok güzel.
Şimdi ikinci tabloyu görelim. Bu tabloyu da Edvard Munch yaptı. O sembolizm yanlısı bir ressam ve Bağırma adlı tablosu çok meşhurdur.
Umarım bu kötü resim için yine çok güzel demeyeceksin küçük kuş.
He, zevkler tartışılmaz. Bence güzel görünüyor.
Bu zevkle ilgili bir şey değil küçük kuyruk, gözlerle ilgili. Sen yine iyi göremiyorsun. Beni iyice anladın mı?
Pekala arkadaşlar, bu tabloyu kimin yaptığını bana söyleyebilir misiniz?
Herhangi biri olabilir. Bu dünyada milyonlarca ressam var.
Ama o bize iki seçenek tanıyor. Aptal kertenkele.
Sadece iki seçenek mi?
Evet yaşlı kertenkele. Yani bu senin için bile kolay olabilir.
Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Michelangelo mı, Edvard Munch mı?
Çok güzel görünüyor. Bu yüzden kesinlikle uzun isim olan birinci ressam.
Sana katıldığım için utanıyorum. Ama bence de.
Ve ben de tabii.
Hey, kendi seçiminizi yapın çocuklar. Benimkini çalmayı bırakın.
Belki tabloları tekrar görsek iyi olacak Piko.
Bunu Michelangelo yaptı. Bunu da Edvard Munch yaptı.
Üçüncü kim patron? Üçüncü kim?
Pekala, hadi cevabı görelim. Bu tabloyu Michelangelo yaptı arkadaşlar.
Gördün mü? Onun olduğunu söyledim sana.
Ne var? Biz de aynı şeyi söyledik.
Ama benden çaldınız küçük kuyruk.
Kesin artık çocuklar. Çünkü şimdi güzel küçük bir hikaye zamanı. Pekala çocuklar, şimdi toplanın ve hikayemi dinleyin.
Hikaye zamanı patron. Hikaye zamanı.
Bundan şüpheliyim. Daha çok uzun zamandır beklenen hata zaman olabilir küçük kuş.
Haklısın kertenkele. Hikayeyi okurken bilinçli olarak bir hata yapacağım ve sonra sizden onu bulmanızı isteyeceğim.
Senin hikayenin ismi nedir baba ayı?
Aslında bu benim hikayem değil. Bu Andersen'in bir hikayesi. Küçük kibrit satıcısı.
Benim büyük bir...
Tamam tamam, hepimiz biliyoruz.
Senin büyük büyük akraban onun tavan arasında yaşardı. Yine aynı hikaye.
Hayır değil. Çünkü ben benim büyük büyük akrabamın onun bodrum katında yaşadığını söyleyecektim yaşlı kertenkele. Tavan arasında değil.
Aynı hikaye mi patron? Aynı hikaye mi?
Hayır McFly, Alligator Doremi'nin hikayesinden bahsediyordu. Baba ayınınkinden değil.
Aslında bu Doremi'nin hikayesi de olabilir. Ne de olsa ismi Küçük Kibrit Satıcısı.
Hayır, benim hikayem değil. Ben hayatımda hiç kibrit satmadım.
Haklısın. Senin hikayen olamaz. Eğer olsaydı isminin çok küçük kibrit satıcısı olması gerekirdi.
Hadi çocuklar, hikayeyi dinleyelim.
Çok soğuk ve karanlık bir kış akşamı kar yağarken şapkası ve ayakkabıları olmayan fakir bir küçük kız sokaklarda dolaşıp kibrit satmaya çalışıyordu. Kız kibritleri eski önlüğünde taşıyor ve bir kısmını da elinde tutuyordu. Gün boyunca hiç kimse ondan kibrit satın almadı. Küçük kız soğuktan ve açlıktan titreyerek yoluna devam etti.
Bu çok dokunaklı bir hikayeye benziyor baba ayı. Yoksa bizi ağlatmaya mı çalışıyorsun sen ha?
Her pencereden ışıklar geliyor, etrafa kızarmış hindi kokusu yayılıyordu. Çünkü yılbaşı gecesiydi. Kız çok üşümüş olmasına rağmen hiç kibrit satmadan eve dönmeye korkuyordu. Çünkü çok zalim bir babası vardı. Sonra bir kibrit yakarsa parmaklarını soğutabileceğini düşündü. Bir kibrit çıkardı ve duvara sürttü. Kibrit çok az ışık verdi. Fakat kız kendini sanki büyük bir sobanın başında oturuyor gibi hissetti. Sonra kibritin alevi söndü ve soba ortadan yok oldu.
Nasıl oluyor da soba gibi büyük bir obje ortadan yok oluyor? Sanırım hata burada.
Saçmalama yaşlı kertenkele. Kız sadece düş görüyordu ve düş yok oldu. Soba değil tabii ki.
Küçük kız bir kibrit daha yaktı. Kibritin ışığı duvara vurdu ve duvar bir peçe gibi saydamlaştı. Kız şimdi içerisini görebiliyordu. İçeride yemek servisi yapılıyordu ve yemekte büyük bir hindi vardı. Büyük hindi aniden yemek tabağından aşağı atladı ve yerde koşarak kıza doğru gitti. Sonra kibrit söndü ve kızın karşısında sadece soğuk duvar kaldı.
Durun, hatayı söyleyeyim size. Ben yemeğimi yemeden önce bana hikaye anlatıyorsunuz. Ben çok acıktım.
Hangi yemek? Bu sabahtan beri altı defa öğle yemeği yedin sen.
Altıncı yemeğimi? Onların hepsi kahvaltıydı. Ondan sonra hiçbir şey yemedim. Boş mideyle hikayeye konsantre olamıyorum, bunu biliyorsun.
Senin oburluğun yüzünden hepimiz burada yiyecek sıkıntısı çekeceğiz ya.
Pekala çocuklar. Hikayenin geri kalanını anlatmayacağım. Çünkü çok fazla sözümü kesiyorsunuz. Hatayı buldunuz mu bakalım?
Hatanı bize anlattığın kısımda mı yoksa hikayenin geri kalanında mı? Söyle bana büyük ayı.
Saçmalama koca diş. Elbette hatayı bize anlattığı kısımda yaptı.
Evet arkadaşlar, söyleyin bakalım hata neydi?
Bence babasının yaptığı hataydı. Kızının o korkunç kış gecesi soğukta dışarıda kalmasına izin vermemeliydi.
Haklısın Doremi. Bu da bir hata ama benim yaptığım hata değil.
Bence bize bu kadar dokunaklı bir hikaye anlatıp bizi ağlatmamalısın. Hata burada.
Ama sen ağlamamalıydın yaşlı kertenkele.
Evet ama ağlamak üzereydim.
Hikayenin dokunaklı olduğunu biliyorum ama hata orada değil yaşlı sürüngen.
O zaman hata kibritlerde. Belki kız kibrit yerine bir mum yakmalıydı.
Hayır küçük fare, hata orada da değil. Kızın elinde yakacak sadece kibrit vardı.
O zaman hata hindinde. Belki o bir hindi değil. Bir köpek yavrusu veya kediydi.
Hayır yaşlı kertenkele, hata orada değil. Kız bir yemek hayal ediyordu ve yemekte hindi vardı.
O zaman hata nerede baba ayı?
Ben kız bir kibrit yakarsa parmaklarını soğutabileceğini düşündü dedim. Fakat kız zaten üşüyordu. Parmaklarını ısıtmak için demem gerekirdi.
Bu zor bir soruydu. Bunu bulmak benim için bile zordu yaşlı ayı.
Ama benim için senin kolay bilmeceni çözmek zor olmayacak.
Öyle mi? O zaman haydi saklambaç oynayalım küçük kuyruk. Pekala ukala farecik. Şimdi çizimde saklı hayvanı bulmanı istiyorum senden. Yapabilirsen tabii.
Benim için çok kolay yaşlı kertenkele.
Cevap çok kolay patron. Cevap çok kolay.
Hayır McFly, önce çizimdeki hayvanı bulmak zorundasın.
Sen merak etme küçük kuş. Burada hayvan kelimesinin anlamını bilmeyen tek kişi sen değilsin, tamam mı?
Sen de anlamını bilmiyorsun yaşlı kertenkele.
Ben senden bahsediyorum küçük kuyruk.
Hadi bilmeceyi görelim Alligator.
İşte burada.
Peki, peki. Bu bir e, kuğu mu?
Son zamanlarda bir kuğuya mı aşık oldun? Resimde kuğuya benzer bir şey yok ki.
E, ben buldum. Bu bir deniz atı.
Ne? Şimdi de tüple dalışa mı başladın? Hayatında hiç denizaltı gördün mü?
Siz cevabı buldunuz, öyle değil mi arkadaşlar?
Sanırım resmi bir kere daha görmelisiniz. Görünüşe göre ihtiyacınız var.
Bu iyi fikir Alligator.
Cevap nedir Alligator?
Pekala, işte geliyor. Hokus pokus. Bir zebra tabii.
Bunu nasıl bulmamı bekliyorsun yaşlı kertenkele? Şu hayvana bak. O pijama giymiş.
Pekala koca diş. Şimdi küreme dikkatli bak.
Ben ne yapmam gerektiğini iyi biliyorum küçük fare. Sen kendi işine bak, tamam mı?
Tamam Magellan. Bu ülkeyi tanıyabildin mi?
Tabii orası, e, o, orası şey, e, e,
Pek inandırıcı değilsin yaşlı kertenkele.
hiçbirinizi inandırmama gerek yok. Orasının farelerin yaşadığı bir ülke olduğuna eminim.
O zaman bulamadığını kabul ediyor musun yaşlı sürüngen?
Ancak düşlerinde. Pekala, sanırım Yeni Zelanda.
Hayır, yaklaşamadım bile. Tekrar dene koca kertenkele.
Pekala, peki buldum. Tamam, orası Hollanda.
Hayır değil. Belki de Hollanda'yı denemelisin koca kertenkele.
Neden bir kere daha göstermiyorsun Doremi?
<laughs> Peki işte geliyor. Ama bu sefer daha dikkatli bakın çocuklar.
Bulabildiniz mi arkadaşlar?
Vakit doldu koca kuyruk. Söylememi ister misin?
Hadi Doremi, bize cevabı söyle.
Orası Belçika. Gözleme yapmak kadar kolay değil mi?
Ne? Belçika gözlemeleriyle mi meşhur? O zaman kesinlikle Belçika'ya gitmeliyim.
Bu aç kertenkelenin oraya gitmesine izin vermemeliyiz. Çünkü korkarım bütün Belçika'yı yemeye çalışır.
Hayır, planım bu değil. Ben sadece Belçika'daki bütün gözlemeleri yemeyi planlıyorum.
Hey çocuklar, şimdi bir Libra oyununa ne dersiniz?
Peki arkadaşlar, hadi Cinderella'nın at arabasına giden yolu bulmasına yardım edelim.
Hey! Camdan terliğini merdivende düşüren kız bu değil mi yani? Öyle değil mi?
Evet yaşlı sürüngen. Önce terliğini kaybetti. Görünüşe göre şimdi de kendini kaybetmiş bulunuyor.
Biri ona daha dikkatli olmayı öğretmeli.
Çabuk olun arkadaşlar, onun at arabası her an bir balkabağına dönüşebilir.
Vay canına, at arabaların bal kabaklarından yapıldığını bilmiyordum. Bu yeni bir teknoloji olmalı.
Tamam arkadaşlar, işte bilmecem geliyor.
Annemin babasının kız kardeşi bana hep hikaye anlatırdı.
Onun Cinderella'ya kaybolmaya demesi gerekirdi.
Tamam çocuklar, şimdi bana hangi yolun doğru yol olduğunu söyleyin. Bir mi, iki mi, üç mü?
Bence hiçbirini seçmemeli.
Neden yaşlı kertenkele?
Piko at arabasının bal kabağına dönüşeceğini söyledi. Bir bal kabağıyla ne yapabilirsin?
Bilmiyorum. Belki balkabağı tatlısı yapar.
Ne? Bal kabağı tatlısı mı? O zaman hemen onun bal kabağına giden yolu bulmasını sağlamalıyım. Yani at arabasına.
Tamam çocuklar, ne diyorsunuz?
Ben bir numara diyorum.
Midene göre karar vermelisin aç kertenkele. Eğer varsa beynini kullanmaya çalış. Cevap kesinlikle iki numara.
Tekrar görmek ister misiniz? Bulabildiniz mi çocuklar, yoksa cevabı söyleyeyim mi?
Cevabı söyle Pika. Görünüşe göre arkadaşlar bulamayacaklar.
Hey, sen de bulamadın yaşlı Dobişko.
Tamam arkadaşlar, Cinderella at arabasına gitmek için üçüncü yolu kullanmalı. Doğru cevap üç numara.
Cinderella yine de bal kabağı tatlısı yapacak mı yani?
Sesi duydun mu yaşlı kertenkele?
Evet duydum. Yine bizim gürültücü Dobişko olmalı.
Evet Ali getir. Bu baba ayının çanı. Bize ses bilmecesi zamanı geldi demek istiyor.
Ses bilmecesi zamanı patron. Ses bilmecesi zamanı.
Görünüşe göre kuşun aklı yine karıştı.
Evet çocuklar, şimdi sesi dinlemenizi ve bana söylemenizi istiyorum. Bu bir piyano sesi mi, bir horoz sesi mi, yoksa akan suyun sesi mi?
Peki baba ayı.
Sizi anlamıyorum çocuklar. Bu yaşlı Dobişko'nun seslerini dinlemeye nasıl kabul ediyorsunuz? Ama benim şarkılarımı dinlemiyorsunuz bile.
Evet koca kertenkele, çünkü kulaklarımızı seviyoruz.
Pekala çocuklar, şimdi söyleyin. Bu bir piyano sesi mi, bir horoz sesi mi, yoksa akan suyun sesi mi?
Bence bu piyano çalan bir horoz sesi oluyor.
Saçmalama ukala fare. Horozlar piyano çalamaz. Bu kesinlikle akan bir horoz sesidir.
Belki sesi bir daha duysak iyi olur baba ayı.
Bu kesinlikle akan bir horoz sesi, tamam mı?
Sen de kesinlikle aptal biri sesi çıkarıyorsun yaşlı kertenkele.
Bu aptal yaşlı kertenkele sesi mi patron? Bu aptal yaşlı kertenkele sesi mi?
Neden bize cevabı vermiyorsun babayı?
Peki çocuklar, bu horoz sesi.
Gördün mü yaşlı kertenkele, ben haklıydım.
O zaman ben de haklı olmalıyım. Ben de akan horoz sesi dedim.
Üzgünüm ama ikiniz de yanıldınız çocuklar. Sadece horoz demeniz gerekirdi.
Sanırım bu yaşlı Dobişko hile yapıyor.
Maalesef sana katılıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi benim artistik renklerime bakalım. Yeşil ve sarıyı karıştırınca hangi rengi elde edeceğimi bana söyleyebilir misiniz? Bir numara mı, iki numara mı, üç numara mı?
Bunu söyleyemem. Sarıyı karıştırdığım zaman hangi rengi elde edeceğimi söyleyebilirim.
Bunu herkes söyleyebilir aptal kertenkele.
O zaman neden bu fare herkese sormuyor, neden bize sormaya devam ediyor şimdi?
Cevabı ver koca diş.
Sana söyledim, bunu söyleyemem. Ama sarıyla sarıyı karıştırınca ne elde edeceğimi söyleyebilirim. Kesinlikle mavi olacak.
Gördün mü? Herkesi güldürebileceğini sana söylemiştim.
Evet, anlıyorum. Belki de bir komedyen olmalıyım.
Evet çocuklar, bana cevabı söyleyin. Sarı ve yeşili karıştırınca hangi rengi elde ederim? Bir mi, iki mi, üç numara mı?
Kesinlikle iki numara.
Hayır, yine yanıldın. Cevap üç numara.
Neden cevabı bize göstermiyorsun Piko?
Bize cevabı göster patron, bize cevabı göster.
Yeşil ve sarıyı karıştırırsak tabii ki üç numarayı elde ederiz.
Ben gülen kimse göremiyorum koca kulak. Bu haklı olduğum için olabilir mi acaba?
Evet haklısın, onlar gülmüyor çünkü hepsi şok koca diş. İlk defa olarak haklısın.
Evet çocuklar, bugünlük bu kadar.
Tamam, hadi programı ada dansımızla bitirelim.